Başa yedik kanka. Bugün sizlerle şu Garten of Banban mıdır, mım mım mıdır şunu oynuyoruz. Bunun bayağı bir oyunu var oğlum. Poppy Playtime gibi değil ki bu. Oğlum sekize çıkıyormuş bunun. yediye kadar biz bunu mu çekeceğiz? Ne çekeceğiz diyorsunuz? Çekeceğiz. Tamam, hızlıca şöyle yapalım. He. Baldibek'te ne? Ben oyuncaktan korkmam. Bende ne? Biz de aşağı. Kanka biz ben de aşağı yedim demek. Biraz mantıklı ya. Ben böyle ekranda korkutucu bir şey oldu. Bir anda benim böyle büyümem yok mu? Tamam, çok çok boş yaptık. Tamam, hızlıca oyunumuza başlayalım ama oyunumuza başlamazken sizden bir like dileneceğim. Bir like, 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 like. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Bu ne? Ne oluyor? Kapı. Bu oyun bence Poppy Playtime'ın şeyi. Melih geldi, hoş geldi. Kanka parlaklığım çok küçük. Shift. Tamam. Sprint. Eğilme yok ki bu oyunda. Bu ne? Şimdi buna basarsak ne olur? Hmm. Kanka bunlar ne şimdi? Neden elimiz yok bizim? Bu ne? Bu ne? Al kanka. Ha. Bu kapıyı mı açacağım şimdi? Aa oğlum çok zekiyim lan. Hoş geldim. Bu ne? Bizim elimiz yok ki. Ee, anne ben bir kız için bir canavara saldıracağım. Hakkını helal umrumda.
Bu ne? Al. Bir de bunu al. Bunu niye alamıyoruz? Kanka bak bir oyunda iki tane batarya lazım diyor. Bataryalar net buradaydı. Aa bak birisini buldum da. Şöyle araştıralım. Kanka kolpak geçiyorsunuz benim de yemin billah. Böyle şu masayı hazırlayalım. Aa burada. Kanka ama çok şey. Şey işte anla. Aa çalışıyor. Ne yapacağız ki? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kanka. Bu ne lan? Ne yapacağız? Buraya mı vuracağız? Mal mısın? Aa. Ne öğreniyorum ya? Vur şunu. Ona mı vurması gerek şimdi? Aa vurdu. Biraz şuna mı vuracak? Çok akıllıyız. Ne oldu? Ne oldu? Oo. Ya ama başlar başlamaz Poppy Playtime'de öyle olmamıştı ki ya. Oyun çok karanlık ama. Ona sinirleniyorum. Kanka şuraya girelim. Yine bu ne? Yellow Guts. Keycard ne alakalı? Oh. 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 Bu kim? Biraz yanlış anlaşıldı galiba. Ee, Apple Birds kuralları. Apple Birds'e altı tane yumurta ver, altı tane yumurta ver. Vermezsen geçemezsin. Lan lan ne yaptın? Yedin mi? Ha. Hı. Yani. No. Aa anladım. Işık hızı. Işık hızı. Işık hızı. Kanka başka yerlerde var mı bu? Hemen bakalım. Hep, hepsi mi burada? Bu ne? Yine ne bulduk ki? Tamam çocuğumuz yokmuş anladım. Al. Böyle bir ağzına. Verelim yumurtayı. Kanka ben bunu niye alamıyorum?
Kankam almak istiyorum. Aha aldım. Biraz şuralara bakalım. Buralarda yok. Bir de şuralara bakalım. Bir de şu, aha buldum. Bu dört oldu. Bu da Bird'ün ağzındakiyle beş. Hızlıca altıyı nereden buluruz? Bu ne? Bastım. Ne oldu? Kanka ne oldu? Burası neresi? Burası neresi? Kankam şuraya vursana. Aa, sen nereye geldin? Tamam. Burası neresi? Burası neresi? Baba, baba, baba. Al. Hala Ebra Bird'ün şey yok mu? Oğlum altı tane verdim ya. Ha. Bu ne bunu? Ne oldu? Bu ne? İyi. Ne yapacağız? Ya şu odada ben bir şey görmüştüm de. Ne yapacağız şimdi? Bunu mu açacağız? Koç. Bak şimdi sen bana vur. İyi gel ama. İyi gel. Bana karşı gel oğlum. Bana karşı. Ay seni ben yerim be. Ya oğlum seni kim yetiştiriyor böyle? Ben yetiştiriyorum tabii. Vur hadi. Vur. Hadi koçum. Ay seni ben yiyeyim be. Aha burası açıldı. Çekiç. Pardon. Tamam. Yok yok gelme. Mal mısın? Çekil. Hızlıca biz şunları kıralım. Gel lan yanıma. Hadi yapılalım. Tamam biz bunları kırdık. Buna mı basacağım? Neye basacağım? Buna mı basacağım?
Aa. Aa, bunun üstüne mi çıkacağım şimdi ben? Aa, aa, beğendim. Ne yazıyor lan orada? Rengimiz ne? Ben sizin renginizi nereden bileyim? Kanka kapkaranlık, hiçbir şey göremiyorum yemin billah. Bu. Sen kırmızıydın gördüm. Ama ben neden değiştirdim ki? Ama ben de bir mal. Bir insanların bir mallığı olur. Bu sen beyazdın. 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 Sen yeşildin zaten. Oyunun kabak fotoğrafı sensin. Ünlüsün. Sen mal mısın? Seni zaten gördük ablam. Sen nesin? Sen de o zaman hiç olmayan bir renksin. Turuncu olsun. Sende sıkıntı var bence. Aa, ne oldu? Aa, bu ne? Aa, bu ne? Ha. Koçum yanımda. Aa, ne olacak şimdi? Koçum sen şöyle şuraya doğru bir vursana. Şimdi mi oluyor ama? Etrafım çok karanlık. Ben ne yapayım?
Burası ne şeymiş, burada geçemiyorum. Aferin. Abi bana verin. Hiçbir şey yapma. Yaptın mı sen, ne oldu? Büyük ihtimal şu anda videoyu burada bir şeyler oldu. Yine aldım. İki
Ben bir tuvalete gidiyorum geliyorum.
Anlayıp da geldim. Hadi. Hadi be, hadi be, hadi be. Adam ol. Sen ne zaman yanacaksın? Bak biraz gözüküyor şimdi. Vallahi çok az gözüküyor. Kankam beklesene. Şimdi geldi, biraz bekle. Mal mısın? Beklesene dostum. Ya vurdum ya. Hayır. Easy. Easy is. Hiçbir şey görmüyor. R ne şimdi? R ne demek oluyor? Benimle dalga mı geçiyorsun? Senin... İki gün sonra mı? Üç gün sonra mı? Bilgisayar geliyor. Yani bunların hepsi geçecek. Sen almayacağım bu sefer. Kankam sen de git şuna vur. Ya da dur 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 dur. Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur. Şuna vur. Vur. Hadi, hadi. Ya vursana. Mal ya, mal mal. Abim. Ablam pardon. Yanımda dur. Yanıma gel. Malsın çünkü. Ablam biraz dursana ya. Bizim oğlan mal da biraz. Oğlum vallahi çok. Allah mal da kendisi.
Bence hepsi çıktıktan sonra <laughs> ben bir gittim. Hepsi çıksın öyle gideyim. Çünkü ama ikincisinde böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Sizin için nelerle katlanıyorum ben. Yeni bilgisayarda var ya, bunların hiçbiri olmayacak. Hiçbiri. Bu ışıklar hepsine gibi güzel yanacak. Vur lan. Vur lan. Hadi lan. Lan senin ağzına yedi. Gelsene sen bir yanıma. Ablam hepsi çıksın öyle dalaşak, tamam mı? Sen git bir vur. Ablam bizim çocuk biraz mal da. Bak vuramayacak mal. Ben de malım. Ablam başlasın, biraz bekle. Bekle ablam. Kanka mantık derler. Bana turuncu bir tane key card verdi de. Ne işe yarıyor? Ya bunu bekleseydim iyiymiş ya. Şuna mı vuracağım? Kapkaranlık burası şu. Siz ne işe yarıyorsunuz? Bu ne? Yandaki ne? Evet, orada bir şey var. Gel. Şuna vur. Neyse bu. Kanka iki de böyle şeyler olacağını sanmıyorum. Mal mısın? Şuna doğru düzgün vursana. Aa, uçak bileti. Şimdi mi vuracağım? Yok, vurmayacakmışım. Buna mı vuracağım? Yok ki. Ne istiyor bu oyun benden?
Ne diyeceğim? Bak diyorlar. Vallahi bak diyorlar. Al. Bakacaksın diyorlar ya.
Ne yapacağım şimdi? Ha, turuncu oldu mu? Turuncu ne işe yarıyor? Ne yapacağım?
Oğlum adamların gösteriyor.
Televizyonu falan mı çalıştıracağım? Klasik Poppy Playtime benzer oyun. Şimdi televizyon açacak. Diyecek ki
Benimki benimki maviymiş. Orada sen onu nasıl açmayı becerdin? <laughs>
çocuklarınızı getirin biz de kaçıralım. Ne yaptım ben ya? Oğlum ben bastığım hiçbir düğmenin ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Belki de şu an ben yetmiş yaşında makinelere bağlı bir dedenin makinelerini kapattım. Olabilir ya. Bu ne? Çok bilet kazandım ben. Gidiyorum bak kapatıyorum. Oğlum benim niye gitmeme izin vermiyor? Geriz bak bu ya. Bro tut. Aa yeni bir şey geldi. Buraya da basabiliyorum.
Aa, ne öğrendim? Şuna doğru düzgün. Sıkıntı sende mi? Bu oyun sıkıntılı.
Gitmeme izin vermiyor. Geriz bak bu ya. yetmiş yaşında makinelere bağlı bir dedenin makinelerini kapattım. Olabilir yani. Ne? Çok bilet kazandım ben. Gidiyorum bak kapatıyorum. Oğlum benim niye gitmeme izin vermiyor? Geriz bak bu ya. Bro tut. Aa yeni bir şey geldi. Buraya da basabiliyorum. Neyse şu kapı biraz sıkıntılı ama. Aa yeni bir şey geldi. Hadi. Gitmedi beynime. Bir- Şu an beynime Samsung bildirim sistemi şey geldi, bilgi geldi. Burada bir tane düğme vardı. Ne çalışmıyor tamam mı? Enayi. Bir tane görevin var onu da yapamıyorsun ya. Burada bir tane düğme vardı ona basacağım. Gel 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 çabuk gel çabuk gel. Çabuk gel. Gel gelsene. Gel. Hadi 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 hadi. Hadi şu, şu, şu. O sabah altını kaybettim. Sabahın yedisi şu an bu arada. Ben ne yapacağım şimdi? Ha, turuncu oldu mu? Turuncu ne işe yarıyordu? Hapsıra abi. Derdim. Var mı? Yok oğlum beni kandırıyor. Ha, varmış. Hadi hadi. Hadi. Ne yapacak? Televizyonu falan mı çalıştıracak? Klasik Poppy Playtime benziyor. Şimdi televizyon açacak.
Oğlum, oyun mu sıkıntılı?
Şimdi dur. Onun nerede olduğunu doğru düzgün görebiliyorum. Tam şurada. Bu evlat var. Neyim ben? O bir mal çünkü. What game? Şu ikisiymiş. Doğru, ben bunu öldürdüm. En son gittim. En son buradan kaçtım. Elimde o şeyle geldim buraya. Açıldı kapı.
Peki. Aa, çocukları da getirelim, biz de kaçıralım. Ne yaptım ben ya? Oğlum? Ben bastığım hiçbir düğmenin ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Belki de şu an ben yetmiş yaşında makinelere bağlı bir dedenin makineleri kapattım. Olabilir yani. Bu ne? Çok bilet kazandım ben. Gidiyorum artık, kapatıyorum. Oğlum benim niye gitmeme izin vermiyor? Geriz bak bu ya. Dur tut. Aa, yeni bir şey yaptım. Buraya da basabiliyorum. Neyse, şu kapı biraz sıkıntılı ama. Ne oluyor be? Şurada oluyor şu an, bir şey görüyor musun? Sen gel bak. Nerede lan? Ya sıkıntı mevzular çıkacak biliyordum ben ya. Ya bildiğim ben biliyordum bir şeyler olacağını. Ne oluyor? Ne lan? Ya bu ne oğlum, ben bundan nasıl korkayım? Ben oyuncakla oyuncakla korkmam aga. Ben yeni oyuncak lan ne oldu? Çok kötüydü. O yüzden nefret ediyorum.
En son bir adım şuna şuna basarak Şu ettiğim şeyine basarak durup gidiyor. Haklı. Gitmesi normal. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Oyun çok güzeldi. Oyun çok güzeldi. Bugün Garten of Banban oynadığım için çok mutluydum. Ben böyle Garten of Banban'ın ta anasını